Şimdi tekrar ünlülerin paylaşımlarına bir gidelim.
Evet. Gidelim.
Türkiye'nin birçok yerinde devam eden yangınlara ünlü isimler yardımlar yaptı. Kimi bağış yaptı, kimisi yangın yerlerine erzak yardımında bulundu. Ünlü isimlerin yangın seferberliğinde neler yaşandı? Türkiye'nin birçok yerinde devam eden orman yangınları canımızı acıtmaya devam ediyor. yediden yetmişe herkes yangınlara elinden geldiğince destek veriyor. Herkes tek yürek olmuş durumda. Fiziki anlamda bir yardım yapamasa da birçok ünlü sosyal medya hesaplarından gerek yaptıkları paylaşımlar, gerekse başlattıkları yardım dayanışmasıyla takdir topluyor. Ebru Şallı, Gülben Ergen, Hadise, Haluk Levent, Kenan Doğulu, Merve Özbey, Oğuzhan Koç, Yalın, Yılmaz Erdoğan gibi birçok ünlü isim gıda ve erzak yardımlarını canlı olarak sosyal medya hesaplarından paylaştı. Geçiyoruz Demet Akalın'a. Demet Akalın da birçok ünlü isim gibi paylaşımlarıyla dikkat çekti. Geçtiğimiz gün Akalın yangın bölgesine kamyon çıkartacağını bu paylaşımlarla duyurmuştu. Akalın sosyal medyasından bu paylaşımıyla da aldıkları erzakları takipçilerine duyurdu. Ayrıca Akalın Twitter hesabından Avrupa Birliği delegasyonuyla girdiği iletişimle çok konuşuldu. Avrupa Birliği hesabının Avrupa Birliği bu zor zamanda Türkiye'yle dayanışma içindedir paylaşımına Demet Akalın ne zaman ne zaman diye sorunca Avrupa Birliği delegasyonu üç adet uçağın yolda olduğunu belirtti. Akalın ayrıca yangında evi kül olan bir teyzeye ulaştığını duyurarak evini döşemesi yatağı bizden, en yakın zamanda dernek kuracağım, çok yardım geliyor ifadelerini kullandı.
Evet. Demet Akalın'ın
Bunlar da ünlülerden gelen destekler, yardımlar.
Demet Akalın videosunda bir şey gözüm, gözüme çarptı. Ee, gözlerin niye parıldıyor, kirpikleri falan?
Ya şimdi biz filtre yapıyoruz ya, telefonda o kalıyor.
Hı.
Onu ister istemez unutuyoruz. Normal biliyorsun ben de sana yapıyorum ya, sen bana kızıyorsun ya, niye ben de öyle?
Bir, bir, bir daha bir gösterebilir misiniz Demet Akalın'ı konuşurken?
Gösterelim tekrar.
Demet Akalın, ben sana niye kızıyorum pardon, ne dedin?
Sen bana kızıyorsun ya, yüzümü parlak çıkarıyorsun diye filtrenden dolayı. Demet Akalın da şimdi onu mu düşünecek Allah'ım kend...
Hı. Yok ama bir dikkat çekiyor, bir devam ediyor. Bir dakika.
Ya gözünün içinde bak şeyler çıkıyor.
Kirpiklerin üzerinde.
Ha, yani taşlar parlıyor.
Kirpik. Ha evet, evet, sanki böyle pırlantalar yağ, yağdırmış gibi.
Ha gibi gibi. E, Demet Akalın şimdi o yani o durumda onu düşünemez. Zaten yardım peşine düşmüş, bütün arkadaşlarını, bütün çevresini harekete geçiriyor. Kendi bu konuda çok duyarlı.
Hmm.
O dakika onu düşünemiyorsun. Bazen ben de yapıyorum gerçekten.
Ya unutulmuş bir şey mi? Yapılmış bir uygulama orada.
Unutulmuş tabii canım. Kadının yüzünde gram makyaj yok.
Ekranda.
Evet.
Orada kadın bitmiş. Zaten arabasının içinden de video çekti. Tabii ki unutulmuş bir şey. Yani yardım toplarken Demet Akalın kalkıp da filtre mi kullanacak?
Unutulmuş.
El insafsızlar.
Ya ama işte orada ya orada görünüyor.
El bundan prim yapmaya çalışan zavallılar.
Ya kimse yap bunu kimse demiyor.
Yo, ben ben nereye söylediğimi biliyorlar.
Ben gö- ben gördüm, ben söylüyorum. Ben söylüyorum bunu.
Sana söylemiyorum ben sen.
Ama ben gördüm, ben söylüyorum.
Ama sen şu an gördün. Bu dün, dün sosyal medyada bunu herkes yazdı çizdi.
Ha öyle mi?
Evet. O yüzden diyorum yani.
İnsanların dikkatini çekiyor. Ya kızma insanlar, dikkatini çekiyor onun için.
Ay, vallahi insanların bu Demet Akalın'ın parıltıları dikkatini çekmesin de Demet Akalın bas bas bağırıyor. Şu kadar şunu yaptım, bu kadar para geldi, arkadaşımdan bu geldi diyor. Bütün yardım yapan arkadaşlarını da Demet Akalın kendi sayfasında etiketliyor.
Evet.
İşte bilmem kim sahibi şunu yolladı, bunu yolladı diye. Yani bırakın siz Demet Akalın'ın filtresini, miltresini konuşmaya da bir, hep beraber daha fazla ne yapabiliriz? Demet Akalın madem ki böyle bir yol açtı, böyle bir kapı açtı, madem ki bir tır çıkarıyor, o tırın içine biz de ne ekleyebiliriz diye düşünün. Şöyle zamanda bari Demet Akalın ya da X kişi, böyle zamanda kaos yaratmayın kendi aranızda. Çok çirkin.
Anladım.
Çok çirkin.
Bir dernek kuruyormuş. Çok yardım geliyor. Çok yardım geliyor. Bir dernekleşmeliyiz demiş.
Kursun.
Ac- Evet, dernek kuruyormuş.
Haluk nasıl yaptı diyor Haluk Levent. Keşke kursa. Çünkü Demet Akalın bir şey başlattığı zaman, Bilal Özcan bir gerçek var.
Yapsın.
Demet Akalın bir şey başlattığı zaman çok ses geliyor. Yalan mı?
Ya, evet, evet. Yani Demet Akalın sosyal medyayı, sosyal medyayı en iyi kullanan ünlü.
Çabuk ulaşıyor. Avrupa Birliği kadına cevap verdi.
Evet, sosyal medyayı en iyi kullanan ünlü. Bunu çok iyi yapıyor. Dernekleşsin vallahi.
Vallahi bence de yapsın.
Güzel olur.
E, çünkü güzel sonuçlar elde ediyor. Bir teyzemiz vardı. O teyzeye de ulaştı. O teyzenin de bütün evinin içini döşeyecek. O teyzeye.
O teyzenin kim olduğunu da söyle, ne olduğunu da söyle.
E, ya, evet.
Evini, evi yanmış. Sokakta yatıyor kadın.
Evet.
Yangından sonra iki gecedir sokakta yatıyor.
Yangından çıkan bir yatağı var. Bak işte bu teyzem.
Evet, sokakta yatıyor.
Canım.
Ya, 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 ya.
Bu görüntü, bu görüntüler varken hala nasıl birbirinize laf gönderiyorsunuz?
Sokakta yatılırım ya. Sokakta yatıyor. Bu, bu, bu kadının bütün yanan eşyalarının yenisini alacak Demet Akalın, değil mi?
Şaka gibi.
Öyle diyor.
Evet, hepsini alacak.
Evini onaracak ve ona yeni bir yuva.
Aynen.
Onu yeni bir yuva, yuvaya.
Bakın ben birine bir yardım gecesi yapıyordum.
Hı hı.
Ee, gelen iş adamlarından birinin de kızı Demet Akalın'ın fanıydı. Ee, Demet Akalın da o sıra biliyorsun eviyle ilgili kötü şeyler olmuştu. O döneme denk gelmişti. Ee, ben akşam tam gece başlamadan önce Demet Akalın'ı aradım. Dedim ki ya bir elbise gönderebilir misin? Yemin ediyorum o telaşın içinde, o kolilerin içinde Demet Akalın bana çok pahalı bir elbisesini gönderdi. Ve ben Demet Akalın'ın elbisesini açık arttırmayla yüz bin T L'ye sattım.
Çok güzel.
Düşünebiliyor musun? Yani ihtiyacı olan aileye merhem gibi oldu.
O yüzden bir yerde böyle acılar varken yok filtre, yok o, yok bu. Ya geçin Allah aşkına. Bırakın ne güzel bir şekilde insanlarımıza yardımcı oluyor bu insanlar. Allah daha çok versin değil mi? Daha çok yardımcı olsunlar.
Amin. Amin. Şey dedin de Demet Akalın'ın evinde olaylar olduğu zaman filan dedin de ne kadar enteresan değil mi değerli izle, izleyenler? Demet Akalın bundan dört beş sene evvel evine haciz geldi. Eviyle andık onu, eviyle konuştuk her gün. Eşyalar taşındı, kamyonlara kondu.
Ya
Evini sökerken banyoyu, hortumları kopardılar, icracılar filan, teknisyenler filan. Hep eviyle konuştuk. Evi yerle yeksan oldu. Yuvası yıkıldı, yuvası dağıldı Demet Akalın'ın. Şimdi Demet Akalın'ın yaptığı hayırlarla konuşuyoruz. Sen hedefini değiştirmezsen, Allah yolunda ve doğru insan olarak yoluna çıktığın yola devam edersen işlerin hep rast gider. Allah bir şekilde işlerini hep yoluna koyar.
çok inanıyorum.
Yani bunu ünlüler dünyasında Demet Akalın'la görüyoruz. Müzik sektörü çökmüşken, müzik sektörü e, insanlar ağlarken, üzülürken işsizlikten, şundan bundan Demet Akalın bu arada bir şarkı çıkardı. O şarkı sıyrıldı ve yazın şarkısı oldu.
Evet.
Değil mi? Yani hakikaten
Bir şekilde dediğin gibi Allah yürü ya kulum diyor.
diyor, evet.
Herkes dua ediyordu. Çok kişi Allah işte siz de evladınızdan gülün diye. Aslında e, Hira olmasa Demet Akalın o bölgelere kendim de gitmek istiyorum diyor. Ama tabii ki şimdi Hira olduğu için kaygı ve endişe duyuyor. Şimdi insan çocuğunu da bırakıp gidemez tabii ki.
Evet.
O yüzden ama böyle yardımcı olan herkese çok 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 ama çok teşekkür ediyoruz. Allah zaten hepsinden haberdar. Biz teşekkür etsek ne olur, etmesek ne olur.
Muhakkak. Olsun olsun. İnsanlara iyi örnekleri göstermemiz lazım.
Ama İyi örnekleri de dediğin gibi göstermek lazım. Ben o filtre olayına çok gıcık olmuştum. Sosyal medyada böyle bir şey başlatıldı hemen. O yüzden onu üstüne basa basa söyledim yani.
Evet.
Maalesef. Bunlara takılma zamanı değil. Şimdi biz insanlara nasıl destek olabiliriz? Ne yapabiliriz? Demet Akalın ya da X kişi, biz de bu tırın içine ne koyabiliriz?
Evet.
Benim üzerime düşen görev ne arkadaşım demeliyiz. Hiç umurunda olmayan sanatçılar da var. Farkında mısın?
Var sadece var.
Hiç ses çıkmayanlar da var yani.
Öylesi de var.
Ya da saçma sapan ses çıkarıp halkı galyana getirenler var.
Evet.
Bundan prim yapmaya çalışanlar var. Var da var yani. O yüzden e, biraz sakin olup bence iyilerin yanında olmalıyız. Şimdi bir